Can we just make love? Not war.
Aşkları dolu dizgin devam eden Hande Erçel'le Kerem Bürsin hafta başı bir ödül törenine katıldı. Ünlü oyuncu çift girişte karşılaştıkları Masumlar Apartmanı dizisinin iki yıldızı Merve Dizdar ve Ezgi Mola ile selamlaştı. Bu sırada Kerem Bürsin'in sevgilisi Hande Erçel'e olan ilgisi dikkatlerden kaçmadı. Muhabirler sürpriz yapıp 24 Kasım'da 28 yaşına giren Erçel'in doğum gününü kutladı.
Gerçekten mi? Ya Barış, teşekkür ederim.
Harikasınız ya. Gerçekten harikasınız.
O zaman bunu hepiniz için dilek diliyorum.
Bir dilek.
Evet. Umarım bu zamana kadar geçtiği gibi çok güzel geçer yıllarımız hep birlikte. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Ay heyecanlandım. <laughs> Çok teşekkür ederim. <laughs> Ben bunu yemeyeyim değil mi şimdi?
Ya müthişsiniz ya.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çok incesiniz gerçekten.
Çok iyi anlaşan Hande Erçel ve Kerem Bürsin uyumlarını neye borçlu olduklarını anlattı.
İlk başladığınız andan şu ana kadar bu çiftin uyumu, yani bu hamurun tutmasını nasıl değerlendirirsiniz?
Yani şimdi şöyle bir pazar akşamı <laughs> şaka yapıyorum, bilmiyorum.
Ne diyeceksin acaba? <laughs>
Bilmiyorum ya yani şey
Ya kesinlikle enerjiyle ilgili bir durum bence.
iyi, evet, bir de şey yani
Çok yakın ve de böyle hani ilk birbirimizi tanıma aşamasında da çok yakın arkadaş olunca o kimya bir kere tutunca işte partnerlik ilişkisinde her zaman o daha çok daha önemli, çok daha kıymetli oluyor.
tabii bir de yani hedefimiz şeydi, güzel bir iş çıkarmak, eğlenmek, en önemlisi eğlenmek ve yani ekibimizle gerçekten gurur duyabileceğimiz bir iş çıkarmaktı.
Evet.
O yüzden umarım onu yaptık.
Evet.
Hande Erçel, Sen Çal Kapımı dizisine ilk başladıkları dönemde yaşadıkları endişeleri de paylaştı.
Peki hiç endişeleriniz oldu mu? Hani olmaz, olacak mı gibisinden o ilk başlarda.
Yani herkesin olduğu gibi. Çünkü şu an televizyonda neyin olduğunu, neyin olmadığını pek belirleyen bir şey yok. Pek de anlayamıyoruz artık galiba. Hani bu sistem biraz değişti sonuçta. Ve <laughs>
Ben bir yorum yapmayacağım sistemle alakalı ama evet, lütfen sen konuş.
tamam ben konuşurum. <laughs> Şöyle yani o tam olarak anlayamayacağımız bir duruma geldi artık. Neyi tutacak, hangi seyirci, halk neyi sevecek. Biz de tabii ki çok endişelendik. Ama biz işimizi o kadar çok sevdik ki bizim sevgimizi herhalde anladılar. Onlar da bizim kadar sevdiler.
Hande Erçel, geçen hafta hem dünyaca ünlü IMDb sitesinin yayınladığı 28-30 yaş arası en etkileyici kadınları listesinde dünya ikincisi olmuş, hem de Global Nubia Awards'da yılın en iyi global kadın oyuncusu ödülüne de layık görülmüştü.
Bu sevgi sadece burada kalmadı, yurt dışına falan da taştı.
Evet.
Değerlendirmede <laughs>
Evet.
Birkaç başarısı var. Bir değil de yani birkaç tane var.
<laughs> Kerem Bey'in de öyle.
<laughs> Yok.
Kerem Bey'in de öyle kesinlikle. Yani çok özel ve önemli benim için, çok gurur verici bir şey.
güzellik listesinde zirvede olmak nasıl bir duygu?
Ya o kısmı değil aslında beni ilgilendiren. <laughs> Tabii ki hani güzellik çok göreceli bir kavram. Çok evrensel bir şey. Herkese göre değişen bir şey. Benim daha çok aldığım ödül ilgilendiriyor. O biraz daha farklı ve daha gurur verici bir durum.
Ünlü çift evlilik sorusuna da yanıt verdi.
Hayranlarınızın hep beklediği bir şey var. Yani bu evlilik, bu ilişki nereye gidecek? Bir evlilik olacak mı? Hep bu soru var. Her zaman soruluyor. Burada net bir cevap alalım.
Burada.
Sokakta çok fazla yakalayamıyoruz. Bu kadar vakit bulamıyoruz.
Yani.
Yok.
<laughs>
Yani şimdi şöyle, bu akşam
Ama ne güzel bir şey konuşmaya geldik değil mi? <laughs>
burada neden olduğumuzu biliyoruz.
Evet.
Yani şimdi şey, yani öyle özel mevzulara da girmeye gerek yok.
Ve her şey zamanında güzel deyip. Evet.
Yani şey, işimiz için buradayız. Onun için de çok mutluyuz ve evet. Ama önemli değil.
Hande Erçel ve Kerem Bürsin birbirlerinin kıyafetlerine karışmadıklarını söyledi.
Terledin.
Ha eyvallah, çok teşekkür ederim.
Neden?
Sağ ol.
Yine giyiminizden
Teşekkürler.
Kıyafet konusunda tavsiyeleriniz olur mu birbirinize? Şunu giyelim, çok güzel olur diye.
ya gündemi belirliyorlar. Daha tavsiyem var.
Ay teşekkür ederiz. Yok abartmayın.
Ben Hande'ye çok karışmıyorum. Sen de bana çok karışmıyorsun.
Evet. Yok çok.
Evet.
Yani çok müdahale etmiyoruz birbirimize.
Evet.
Evet.
Peki.
Ama sevdiğimiz şeyleri söylüyoruz tabii ki.
Bundan sonrası için yine birlikte bir proje olur mu?
Tamam, son bir soru.
Böyle bir düşünceniz var mı? Gelirse kabul eder misiniz?
Yani tamamen aslında senaryo ile ilgili bir durum.
Ya bence Hande benimle bir daha çalışmak istemez.
Aşk olsun, yok canım.
Yo şey, yani inşallah öyle bir şey olur ama Hande'nin dediği gibi yani tamamen senaryo ile alakalı karakterler
Senaryo ile ilgili bir durum. Yoksa Kerem'le çalışmak gerçekten çok güzel ve özeldi benim için.
benim için. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz biz de
Çok
Çok teşekkür
sizlere.
sağ olun,
ederiz.
Çok mersi.
teşekkürler.
Savage love. Did somebody break your heart?
İkili daha sonra salona geçmeden önce beraber objektiflere poz verdi. Öte yandan Kerem Bürsin, Hande Erçel'in 24 Kasım'daki 28. yaş gününü de paylaştığı eğlenceli fotoğraflarla kutladı.
İyi ki doğdun canım, iyi ki varsın.